Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Alman vatandaşlığına sahip olan çocuğun yanına gidebilmek için aile birleşimi vizesi. O zaman ne diyoruz? Hiç vakit kaybetmeden direkt konumuza girelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmeliyim ki Alman vatandaşlığına sahip çocuğun yanına aile birleşimi vizesiyle gidebilmek derken Almanya'da şu an doğmuş yaşayan bir çocuğun yanına gidebilmek ya da doğacak olan çocuğunuzun yanına gidebilmek diye ayrı ayrı maddeler yoktur. Çocuk doğacağı zaman Alman vatandaşlığına sahip olacaksa ve doğduğu zaman Alman vatandaşıysa onun yanına gidebilmek için aile birleşimi vizesine başvurabilirsiniz. Yani Almanya'da yaşayan bir Alman vatandaşı çocuğunuz varsa ya da doğacak olan bir Alman vatandaşı çocuğunuz varsa yanına aile birleşimi vizesiyle gidebilirsiniz. Buradaki kriter şudur. Çocuk işte daha 2 aylık, 3 aylık hemen başvuru yapıp gideyim gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü hani ölüm var, kalım var, çocuğun düşük olma ihtimali var. Çocuk doğmadan bir ay önce başvuru yapabiliyorsunuz. Yani hamileliğin 8. ayında başvuru yapmanıza müsaade ediyor konsolosluk. İşte 5. ayda konsolosluğa giderek başvuru yapmanıza maalesef izin verilmiyor. Ama eğer riskli bir doğum olacaksa ve bunu hastane kayıtlarıyla, raporlarıyla belli edebiliyorsanız, bildiğim kadarıyla ki birkaç arkadaşımız bu şekilde gitti. 5. ayda, hamileliğin 5. ayında veya 6. ayında başvuru yapabiliyorsunuz. Çünkü hani psikolojik olarak eşim yıprandı tek başına, benim de yanında olmam gerekiyor tarzı bir bildiriyle. Dediğim gibi illa 8. ayın içinde gitme gibi bir durum söz konusu olmuyor. Daha erken de gidebiliyorsunuz. Ve diğer bir husus zaten çocuk doğduktan sonra otomatik olarak Alman vatandaşlığına geçiyorsa, Alman vatandaşlığı hakkı varsa siz de o çocuk üzerinden her türlü aile birleşimi vizesine başvurarak gidebiliyorsunuz. Ama buradaki kısas, yani buradaki kıstas şudur. Çocuk Alman vatandaşı ise ya da doğduğunda Alman vatandaşlığına geçecekse, yani Almanya'da benim çocuğum doğdu ama çocuk Türk vatandaşı, hanımdan dolayı ya da oradaki durumlardan dolayı Alman vatandaşlığı hakkı yok. Sen o çocuk üzerinden başvuru yapamazsın mesela. Bunları bilin. Peki Almanya'ya doğmamış çocuk üzerinden veya doğmuş olan Alman vatandaşı olan çocuk üzerinden başvuru yapabilmek için neler gerekiyor? Şimdi arkadaşlar her zaman söylüyorum ben zaten bu konuyu. 4 tane asıl hazırlayıp kenarda bekletmemiz gereken evrağımız var. Bunlardan bir tanesi başvuru formu ve 2 adet. Başvuru formunu dolduruyoruz. Zaten bu başvuru formunu nereden alacağız, ne yapacağız diye düşünmeyin. İDATA üzerinden başvuru yaptığınız zaman, yani randevu istediğiniz zaman konsolosluğa gidebilmek için Size bir evrak listesi gönderiyorlar ve o evrak listesinin birinci maddesi olarak 2 adet başvuru formu diye bir şey belirtirler ve oradan da burayı tıklayarak başvuru formuna ulaşabilirsiniz gibi bir kısım vardır. Tıklarsınız, PDF olarak size o başvuru formunu verir. Çıktısını alırsınız, doldurur, imzasını atar, kenara koyarsınız. Ya da online başvuru formu vardır. Yine aynı şekilde belirtilir orada. Orasını tıklayarak açılan internet sitesi üzerinden doldurur. En son kaydeder, çıktısını alır, imzalarsınız. 2 adet başvuru formunu hazırlıyorsunuz. En az 6 aylık olmak şartıyla ki ben her zaman bu tür işlemlere başlayacak olan kişilerin en az 5 yıllık veya 10 yıllık bir pasaportla gitmesini özellikle rica ediyorum. Başvuru formunuzu, pasaportunuzu, 2 adet biyometrik fotoğrafınızı ki 35x45 ebatlarında olacak bu fotoğraf. Fotoğrafçıya gittiğiniz zaman özellikle belirtirsiniz vize için 35x45 ebatlarında olmak zorunda diye. Vize harç ücreti ödemiyorsunuz. Çünkü zaten Almanya'da yaşayan çocuğunuzun yanına gideceksiniz. Alman vatandaşı olan çocuğun yanına gideceksiniz. Dolayısıyla Alman vatandaşlığı olduğu için vize başvurusunu yapacağınız kişi vize harç ücreti ödemiyorsunuz. Bunu bilin. Bu üç evrağı hazırlıyorsunuz. Başvuru formu, pasaportunuzu ve biyometrik fotoğrafınızı kenara koyuyorsunuz. Daha sonra Almanya'daki çocuğun doğmuş olması haline, yani şu an yaşıyor olan bir Alman vatandaşı çocuğunuz varsa Alman doğum belgesini hazırlıyor oradaki eşiniz. Eşiniz olabilir ya da ne bileyim hani nişanlınız olabilir, evlenmemiş olabilirsiniz. Yani çocuk illa evlilik birliği içerisinde doğmuş olması gerekmiyor. Sizin çocuğunuz olması yetiyor. O zaman ne diyoruz? Çocuğun Almanya'da doğmuş olması halinde Alman doğum belgesi. Eğer çocuk Almanya'da doğmamış ise her iki ebeveynin de kayıtlı olduğu uluslararası doğum kayıt örneği Formül A. Yani çocuk Almanya'da doğmadıysa da her iki ebeveynin de kayıtlı olduğu uluslararası doğum kayıt örneğini alıyorsunuz. Daha sonra çocuk evlilik birliği içinde doğmuş ise her iki ebeveynin de nüfus bilgilerinin eksiksiz olarak yer aldığı uluslararası evlilik belgesi, yani Formül B belgesini evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. Çünkü sizin çocuğunuz. Annesi kim, babası kim? Hani o belli olmuyor ama sizin evli olduğunuzu ve evlilik içerisinde böyle bir çocuğa sahip olduğunuzu gösteren Formül B belgesini evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. Eğer çocuk evlilik birliği dışında dünyaya geldiyse, yani evlenmeden çocuk sahibi olduysanız da babalık tanıma belgesini her halükarda konsolosluğa götürüp teslim etmek zorundasınız. Annenin muvaffakatname Babalık tanıma belgesi ve annenin muvafakatnamesini ve varsa veyalet beyannameleri ne güzelce hazırlayıp evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. Çocuğun anne veya babası geçen süre zarfı içerisinde boşandıysa da kesinleşme kararı, yani boşanma ilamını evraklarınızın arasına koyuyorsunuz. Yanına gidilmesi planlanan çocuğun bilgilerinin de kayıtlı olduğu başvuru sahibinin tam tekmili vukuatlı nüfus kayıt örneği, yani sizin tam tekmili vukuatlı nüfus kayıt örneğiniz isteniyor. Burada zaten aile için ve tüm düşünceler kısmı açık olacak şekilde diye belirtirseniz sizin annenizin, babanızın, eşinizin ve dediğim gibi çocuğunuzun bilgileri tam tekmilli vukuatlı nüfus kayıt örneğinize geçiyor. Bunu da alıyorsunuz nüfus müdürlüğünden. Yine aynı şekilde eğer Almanya'da yaşayan eşiniz, yani çocuğun diğer ebeveyni de Türk vatandaşlığına sahipse o da aynı şekilde tam tekmili vukuatlı nüfus kayıt örneğini alıyor. Orada zaten çocuk gözüküyor. Daha sonra çocuğun Alman kimliği veya pasaportu, çocuk Almanya'da yaşıyor ise çocuğun 6 aydan eski olmayacak şekilde ikametgah belgesi. Bunları size gönderiyor. Siz gününüz geldiği zaman konsolosluğa giderek çocuk üzerinden vize müracaatı yapıp evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Daha sonra zaten Almanya'daki yabancılar şubesinin evraklarınız vesaire gidiyor. Orada gerekli incelemeler yapıldıktan sonra size güzelce şey gönderiliyor. Vizeniz gönderiliyor. Burada en önemli olay, en önemli husus, Almanya'da yaşayan çocuğun yanına gitmek istiyorsanız vizeyle hiçbir şekilde vize harç ücreti ödemiyorsunuz ve A1 sertifikasından muafsınız. Almanya'da yaşayan çocuğunuzun yanına gitmek istiyorsanız ya da Almanya'da doğacak olan Alman vatandaşı çocuğunuzun yanına gitmek istiyorsanız hiçbir şekilde A1 sertifikası götürmek zorunda değilsiniz. Yani A1 sertifikasından muafsınız. Dolayısıyla konsolosluğa vize müracaatı yapmak için gittiğinizde mülakat sırasında sizinle Almanca olarak konuşmuyorlar. Çünkü sertifikanız yok. Sizin Almanca bilip bilmediğinizi bilmiyorlar. Ha, sorabilirler Almancanız var mı biliyor musunuz falan diye ama hiçbir şekilde sizinle Almanca diyaloğa girmeyeceklerdir. Ve vize harç ücreti de ödemeyeceksiniz. Bu aslında Almanya'da bir çocuğunuz varsa ya da doğacak olan bir çocuğunuz varsa onun üzerinden Almanya aile birleşimi vizesi yaparak gitmek mantıklı. Çünkü Türkiye'de hemen hemen 2 ay yaklaşık bir kursa gitmek zorundasınız. A1 sertifikasını almak zorundasınız falan. Bunların hepsi yaklaşık sadece Sertifikayı alabilmek için yaklaşık dediğim gibi 3 aylık bir süre kaybınız olmuş oluyor. Doğmamış çocuk üzerinden gittiğiniz zaman da çocuğun doğması, kimliğinin çıkması vesaire gibi süreçleri de göz önünde bulunduracak olursanız çocuk daha doğmadan her halükarda en az bir yıl bir kazançla Almanya'ya çok rahat bir şekilde gelip o süre içerisinde buradaki işte oturumdur vesairedir bütün işlemlerinizi yapıp çocuğunuz da sizin gözünüzün önünde doğup onunla birlikte Almanya'daki hayatınıza başlayabilirsiniz diyorum ve bu konuyu da burada ufak ufak bitiriyorum. Arkadaşlar, konuyla alakalı merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben veya diğer arkadaşlarım elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Naçizane bana destek olmak amaçlı kanalıma da abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Achtung, bugünkü dersimiz Almanca. Sayılarla başlıyoruz. Gerisi çocuk oyuncağı. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Sayı saymak Almanca'da şiir yazmak gibidir.